Herkese selamlar.
Ya şu komik, <laughs> ben komik değil söylüyorum.
Selamlar.
Ortadayım. Ortaya bakıyorum. İki kamerada bakamış oluyorum böylece.
Tamam böyle.
Farklı yerden bu. Ee, Okan Bayülgen'in vardı. Uzaylılarda böyle boş bakan biri vardı köşede.
<laughs> Evet, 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 evet.
Hatırlarsın onu. Merhabalar arkadaşlar. Misafir oldum genç arkadaşlarıma.
Ee, evet.
Evet, aynı anda iki kanaldan da canlı yayın yapıyoruz. Mehmet abi konuk aldık bugün.
Bugün Mehmet abi konuk. İki kanaldan da yayın yapıyoruz.
Ben istedim konuk almanız. Ben dedim ben konuk olayım diye. Şimdi mütevazı olmasınlar.
Me- Mehmet abi e, konuk olmaz. Kendisi bizzat konuk ettirir.
Konuk ettirir aynen.
Evet, öyle bir durum var.
Evet evet.
Mehmet abi hoca kadroyu verdi. Çok enteresan.
Ama var. Milli takımı da bunu yapmışlığı var. Gene geçen sezon var.
Bu, bu sezon başında da P S V maçında da vermişti ama ihtimal yoktu.
Hatta ben e,
Yani orada biraz daha kazanma ihtimali düşüktü.
doğru ben şeyi hatırlıyorum Uğur. Normalde ben bunu sordum Fatih Hoca'ya. Galatasaray şampiyon olmuştu Başakşehir'i yenip. Sivas'a maça gidiyordu. Hatta maçı da maç günü gidildi. Hocam dedik hani Galatasaray artık şampiyon. Bu soruyu size o zaman sorayım. Sivasspor'a saygısızlık olur diye söylemişti mesela o gün. dört üç Galatasaray kaybetmişti hatta. Ligin son maçıydı artık.
Son hafta.
Şampiyon çıkmıştı. Ben kendi adıma söyleyeyim, benim için kadro sürprizi. Ben artık Taylan'ı beklemiyorum. Yani Beşiktaş maçı bence bir kırılma oldu. Artık o bölge olabildiğince Berkan Cicaldau ikisine emanet edip orada üçüncü isim hani bana kalsa Emre Kılınç olsa daha iyi olur gibi geliyor ama hocanın da çok planlarında yok. Feghouli ile başlıyor yarın. Bana Feghouli biraz ilk on bire riskli geliyor yani. Son Antep maçını izledim. Oyuna girdikten sonra tamam fizik olarak çok bitmiş ki. Ben e, A Spor'daki yayınlarımda sürekli söyledim. Yani Feghouli ile Belhanda'yı aynı cümle içinde kullanmayalım. Feghouli sekiz, on, Cezayir takımı onda oynuyor yani. Artık uzaktan şutları, sol ayağıyla attığı şutları iki şampiyonluk getirdi vesaire ama artık ben desteğimi çektim yani çok kötü bir senedir ve sen de işin farkındasın fizyolojik fotoğraflardan söyle bana ya. Feghouli'nin fiziği sence diğer futbolculardan farklı değil mi? Yani kilo fazlası yok mu?
Abi bunu basın toplantısında da söyledi Gaziantep maçı sonrası. Esprili bir şekilde hatırlıyorsanız hoca. Fiziki olarak biraz zayıflaması, biraz zayıflaması o adamın en fazla üç dört ayı bulacak. Hani Feghouli'den nasıl bir performans bekliyorsun? Saha içerisinde durduğu yerde sağ sol top atması mı için mi ilk on bire alındı?
Cümleyi söyleyeyim. Neden oynamadığını siz de zaten görüyorsunuz.
Aynen.
Gördünüz. Siz de zaten gördünüz dedi neden oynamadığını.
Evet.
Ee, o mesajı verdi.
Gülerek söyledi zaten. Belli yani neden olduğu.
Şimdi
Ha bu arada ben Feghouli konusunda hocaya yazarım. Yani bence Feghouli gibi oyuncu varsa da değerlendirilmeliydi yani. Ben ısrarla ama artık bu Feghouli'nin benim savunacak tarafım yok. Ben on bir çıkması hani bana biraz orada ne bileyim. Hatta hani Babel bile yazılır. Niye diyeceksin? İyi kötü Babel'in fiziği kötü diyemezsin. Babel iyi bakıyor kendisine ki. Ya bunlar arkadaşlar hani bizde bir linç kültürü var. Bir oyuncuya kafayı taktık mı her negatiflik ben başından beri söylüyorum.
Evet.
Falcao, Falcao, Falcao. Ne oluyor Falcao'ya verilen para? beş beş on milyon euro. Geçen sene beş yüz almadı. üç milyon euro, on iki buçuk milyon euroya mal oldu. Babel de on iki buçuk milyon euro bakarsak. Aldığı para Babel'i söyleyelim şimdi. Babel'i şöyle aldanmayalım. iki buçuk milyon euro garanti ücreti üç ile çarptık yedi buçuk. iki buçukta imza parası on milyon euro ama Babel'in çok çok iyi bonusları var. Açalım. beş maç oynuyor bir artı bonus. on maç ulaşıyor artı bonus. Yani Babel'in yıllığı ben şunu hatta istihbarat paylaşayım direkt. Uğur transferin son haftasında Kasımpaşa'ya gönderelim mi? Ee, soruları sorulduğunda Gönderemezsek Babel'in bize maliyeti ne olur hesaplamış kulüp.
evet. Evet.
Rakamı söylüyorum. üç nokta sekiz milyon euro. Neye geleceğim? Yani biz Falcao ile yatıp Falcao ile kalktık. O Falcao olsa bugün iyi kötü Beşiktaş deplasmanında kaybetmezdin. Yani savunmuyorum Falcao'yu ama hani bazı şey, şimdi buradan Babel hakkında olumsuz konuşuyorum tamam ama şimdi bazı şeyleri de kabul edelim.
Kaybetmezdin.
Evet.
Bu adam kendisine iyi bakıyor fizik olarak.
Bir saniye. Seste bir cızırtı var diyor. Ee, bir, bir şey deneyeceğim. Kusura bakmayın. Ses adına. Şimdi gelirse ses yok diyor.
Evet deyin, devam edeyim arkadaşlar.
Evet mi? Ses geliyor mu? Okey mi?
Şimdi biraz rol çaldım. Genç arkadaşlara vereceğim sözü. Babel'le ilgili şimdi ben hep olumsuz düşünüyorum ama olumlu tarafımı söyleyeyim. Bunu Uğur bir fotoğrafçı gözüyle olduğum için çok iyi bakıyor kendisine fizik olarak. Fitness şu neye geleceğim? Geçen sezon son altı hafta Galatasaray altıda altı yap, yapıp averajla ortak olmadı mı şampiyonluğa?
Oldu.
Evet.
Şimdi yiğidi öldür hakkını ver. O periyotta bence altı haftalık bölümde en iyi oyunculardan. Neden? Kendisine çok iyi baktığı için düşmedi. Nasıl Beşiktaş'ın oyuncuları patır patır tek kulu var, şey, tek kulu var diyorum yani alternatifleri yoktu vesaire. Son beş altı hafta nefesleri kalmadı. Neye geleceğim? Yani hoca fizik olarak ayakta duran oyuncu isteyip Babel'i tercih edebilir. Şaşırmam. O yüzden de ben çok itiraz etmiyorum ama benim ideal planlamamda Babel'in yeri yok ama bunu niye söylüyorum? Hani bizde hakikaten var bir linç kültürü. Bir oyuncuya kafayı taktın mı hep böyle negatifliğine yontma. Bende de var o iş. Şey değilim ama arada da ders almak gerek.
Şimdi te- e, iki noktaya değineceğim. Tepki çekebilir ama e, yani Falcao'yu gönderdin. iki milyon euroya böyle harika bir topçuyu, harika bir topçu kendine veriyor. Elinde Falcao varsa Falcao'ya göre bir sistem oluşturup oynatman lazımdı ya da hiç almaman lazımdı. Şu an e, İspanya'da adam kendini gösteriyor ve sen sen o paranın çok büyük kısmını ödüyorsun.
Evet.
Bence işin burası. Falcao gitmemeliydi. Eğer ki sen paranın beş milyonu veriyorsan bırak yedek otursaydı diyorum.
Kalsın abi. Aynen öyle, bırak otursun.
Ya, ayrı bir durum.
Kesinlikle.
De, diğer mevzu, Feghouli mevzu.
Bu o, o konuya da gireyim mi? Yine bir istihbarat paylaşalım. Net bilgi çünkü.
Tamam.
Arkadaşlar Falcao'dan o kadar ümitsizdi ki kulüp gitmesi yönünde. Transferin son günü Mustafa Muhammed'i Bordeaux'a yollamaya kalktılar. Haberi ben yaptım. Öğlen uçağa bindi. Sağlık kontrolünden geçti ama ne zaman Falcao işi resmiyet döküldü, yani Valladolid biz iki milyon euroyu veririz dedi. Şimdi ne oldu o zaman? Kulüptekiler aa Halil Jagne'ye kaldık sadece.
Evet.
Muhammed için de Bordeaux'dan parayı peşin talep ettiler. Operasyon da söylüyorum bir buçuk milyon euroluk uzun vadesinde hani nasıl Galatasaray Zamalek'ten kiralık artı satın almayla alıyor. Ee, Bordeaux'da kiralık artı satın almayla alacaktı. İki tarafa da bakıyorum. <laughs> Yani kendimi sınav gibi hissediyorum.
Ee, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Benim iki, iki
<laughs>
Yorum geldi şimdi.
yayındır birisi istifaya davet ediyor.
Ee, yorum geldi.
<laughs> Neden acaba?
Ee, şeyde Feghouli ile alakalı şunu söyleyeceğim. Feghouli şu an milli takıma gittiğinde çok ciddi bir şekilde verimli, skor katkısı iyi bir şekilde oynuyor. Ee, Mustafa da bu hafta Mısır basınında çıkan haberlerde, yani eğer ki sen ilk on bir başlamıyorsan Türkiye'yi Bırakmalısın diyen e, köşe yazarları olmuş ve bu işte güzel haberler yapılmış Mısır'da bununla alakalı. Feghouli ile alakalı da öyle bir milli bir baskı var. Yani milli takımda böyle oynayan bir e, oyuncu kendi takımda forma şansı bulamıyor. Muhtemelen diyorum bilinç altında Fatih Hoca, evet milli takımda bu performansı sergileyen Feghouli'ye de artık şans vermeliyim baskısı hissetti diye düşünüyorum. Ya basın baskısı değil ama.
Bu arada Muhammed'in hakkını teslim edelim. Yazın eleme maçları için ki yedek başladı Hollanda'daki P S V maçına. Olimpiyatlara katılmadı Mısır milli takımıyla. Özel yazı yazıldı. Yani burada oyuncular da fedakarlıklarda bulunuyorlar. Hani biz hep Galatasaraylı oyuncuları aa, dünya para kazanıyorlar hani yapsınlar mantığı da öyle olmuyor işler.
Evet.
İşte mesela örnek şimdi bu hafta içi üç oyuncunun sözleşmesi uzatıldı. Ya birisi gördüm Twitter'da, hakikaten öyle. Şimdi ben de Galatasaraylıyım. Yalan söyleyecek değilim. Yani her zaman da bunu ifade ettim. Ben Taylan Antalyalı gibi oyuncu olduğu için mutluyum mesela Galatasaray'da.
Ben de, ben, ben de.
Yani neye geleceğim?
Ben de artı bir, artı bir daha.
Ee, çok güzel bir haberi vardı Uğur'un. Devamında ben getirmiştim mesela. Adam yani Taylan genç arkadaşımız diyelim iki nokta iki milyon T L'ye oynuyordu. Gitti üşenmeyip kendisine gen haritası çıkartıp sakatlık neye geleceğim? Sezon başı fıtık ameliyatı oldu. Kaçırdığı maç sayısı iki ya da üç yani. Hemen döndü takıma mesela. Tamam, performansını ben de beğenmiyorum bu sene. İdeal kadro planlamasında on bir yapsam mesela şu an Berkan oynar. Neden Taylan oynamıyor demiyorum ama ya bu kadar da çok tüketmemeliyiz ya. Ben mesela Taylan'dan hakikaten çok da mutlu oldum sözleşme uzatıldığında. Çünkü şunu da aktarayım. Abdurrahim Albayrak o zaman futbol şube sorumlusuydu. Taylan'a bir sözleşme, yeni sözleşme sözü verilmişti. O sözü de yeni yönetim geldi, tuttu. Eğrisi doğrusuna denk geldi diyelim. Luyindama ile İsmail Çipe ile bir tutmuyorum. Luyindama'nınki biraz stratejik. Çünkü sezon sonu serbest kalacak. Ne oluyor? sekiz milyon euro bonservis verdiğin oyuncu sezon sonu senden bedavaya gidiyor. Yani Luyindama konusunda şunu söyleyeyim, bir flashback yaptırayım arkadaşlar size. iki bin yirmi yazına gidiyoruz. Galatasaray Luyindama'nın al bonservisine git dedi. Serbest bıraktık seni. Alanyaspor'dan da Wellington'u aldı. Sosyal medyayı düşünemiyorum. Yani şimdi Luyindama'ya hareket, ben Luyindama konusunu şunu, şu, netim yani örnek veriyorum. Beşiktaş maçında yediğimiz korner golü. Rize maçı korner. Luyindama varken atamazsın onları. Hava topu çok iyi.
Atamazsın.
Evet.
Bu kadar iyi oynayan oyuncu Göztepe maçı bir top kaptırdı. Hatta onu niye anlatıyorum? Göztepe maçında kaptırdığı top yüzünden anlaşması bir ay geç açıklandı. Yoksa bu sözleşme çok önce imzalandı. Stratejik bir hamle. Sezon sonu serbest kalıp gitmesin. Biz uzatalım. Olur da Marco Nelson satılırsa devam ederiz veya Luyindama'ya cüzi bile olsa iki üç milyon euroluk bir teklif değerlendiririz. İsmail Çipe'ninki de statüyü tam bakmadım Kaya, aslında o konuya sana, sen daha hakimsin onlara.
Ben, ben bakmıştım, ben bakmıştım, ben bakmıştım.
Seneye muhtemelen kulübede altyapı oyuncusu istiyorlar, o yüzden İsmail Çipe.
Ben, ben bakmıştım. Bir önceki yayında söyledik. Ee, İsmail Çipe altyapı kontenjanından güzel bir e, sözleşme aldı. Bu, yani İsmail'i de severiz ama şanslı bir kontenjanı İsmail Çipe kendi e, kullandı Galatasaray'da. Güzel bir kontenjan
Evet.
Ya bu konuda ben kızgınım açık söyleyeyim Galatasaraylı olarak.
orası.
Ya bir tane yerli kaleci çıkmaz mı koca kulüpte ya?
Cankat gelecek diyorum. Cankat gelecek. Alttan Cankat geliyor.
Ya iki bin, iki bin jenerasyon UEFA Kupası Kerem o kadar. Ondan sonra gelen ve işin garip tarafı kaleci çıktı.
Aynen abi, hiç kimse yok.
Orkun iyi kaleciydi mesela Süper Lig'de. En son Erzurum'u çıkartan Hakan Canbazoğlu, o da Florya altyapısı mesela var.
Ama Eray İşcan mesela profesyonel kariyeri kaç maç var bilmiyorum. Eray'ın da yaşı yirmi yedi olmuştur. İsmail desek Kayseri'de Doğan'la Lung. Doğan çıktı onun sayesinde.
Üçüncü, üçüncü kaleci oldu. Tabii üçüncü kaleci. Arkadaşlar hiç söylemediğim bir şeyi söyleyeceğim artık ben de. Arkadaşlar lütfen like atın ya. <laughs> Ee, şimdi kadroyla alakalı yarınki skor tahminim.
Hemen söyleyelim kadroyu tekrardan. Kalede Muslera, dörtlü savunmayı söylüyoruz zaten. Yedlin, Van Aanholt, Nelson, Marcao. E zaten art, bu kurgu üç maç iki yüz yetmiş dakika gol yemedi. Bir tek Marsilya maçında biraz boya oynamıştı. Ön tarafta değişiklik var. Yani Fatih Hoca üç tane Avrupa maçına üçlü orta saha açalım. Taylan, Berkan, Cicaldau çıkmıştı. Yarın Berkan, Cicaldau, Feghouli çıkıyor. Morutan'la Kerem kenarlarda, ileri uçta da Halil. Bana sorsan ben Muhammed'le başlardım. Onu sana söyleyeyim fikrimi yani.
Ee, ben yani ben kararsız kaldım. Ya ben yine oturmuş şablon üzerinden gidilmesi taraftarıyım.
Ben de Halil'le Muhammed'i bekliyordum.
Ben oturmuş şablon tarafından, yani oturmuş şablon gitsin taraftarıydım ben.
Ben de Halil'le. Abi Feghouli sürpriz yani. İkinci yarı oynattın dediğin gibi hiçbir şey yok. Esprisi olmadı. Tek bir asist yaptırdı durduğu yerde.
Ya ben Halil, ben Halil'in, ben Halil'in kenarlarda oynayabileceğini düşünüyorum ya, sağ sol kenar.
Koşan futbolcu lazım bu on bire.
Kenarda daha daha iyi oynayacağını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Yani
Olabilir.
Kesinlikle abi.
şu, şu anki pozisyon ama hoca ısrarla diyor ki Halil bizi oynatıyor arkadaş diyor. Halil bizi oynatıyor. Ben şimdi e, bir iki bir şey söyleyeceğim hızlıdan. Maçın hikayesi yapacaktım, yapamadım. E, güzel fotoğraflar güzel fotoğraflar vardı
Gel gel Kaya, sen de gel. Çık şöyle. He.
Benim zaten gitti.
elimde.
Arkadan birisi aradı.
Maçın hikayesi vardı, yapamadım. E, şimdi hızlıdan şöyle geçelim. E, kenardan e, Babel'in çok ciddi bir şekilde katkıları var. Beşiktaş maçı dahil, Gaziantep maçı dahil. Babel'le alakalı dediğim gibi seneye tutup da ben futbolu bırakıyorum dese bu sezon sonunda teknik ekibe Fatih Hoca alır mı? Bence alır. Özellikle Patrick, tam Patrick'in performansını beğenmeyebiliriz ayrı ayrı ama e,
Patrick Van Aanholt'un performansı hemen araya girip söyleyeyim. Marcao'nun sekiz hafta ceza aldığı periyotta Marcao'ya Marcao'ya takım içinde en çok destek veren, alıp dışarı yemeğe çıkartan, yani bu tarz oyuncu Babel, Arda'ya geçen sezon Donk'la birlikte en çok yardımcı olan oyuncu.
şu ışık daha iyi. Moral motivasyon.
Ya bunlar detay. Ee, ama şu da bir şans, onu ispat olarak paylaşayım. Rize deplasmanı yakından şahit olanlardan hakikaten çok şanslı Galatasaray. E, güzel bir jenerasyon yakaladı. Hani Morutan, Nelson, Cicaldau, Berkan hakikaten çok düzgün çocuklar diyorlar. E, hepsi için hani böyle bir çıkıntılık. Bunu sataşma değil ama Fenerbahçe'deki oyuncuları bir gözünüzde canlandır, anlayacaksınız ne dediğimizi aslında hani. Ama hani iş performans, bu takım alır uçar, o, o konuda işte biraz tereddütlerim var. Muhakkak dokunuşlar gerek devre arası.
Ekstra bir şey ekleyeceğim bu e, takım içi anlaşmayla alakalı. E, öyle bir takım düşünün ki normalde bu Diagne arıza çıkartan bir tip.
Bak ne, net söyleyeyim.
Doğru, doğru.
Diagne arıza çıkartan, oynamadığı için arıza çıkartacak bir tiptir. Ancak enteresan vaziyette diyorum. Takımdaki o egolar o kadar sıfırlanmış ve güzel bir ortam var ki yani bu şey demeyelim hemen e, G'ye vurup Ahmet Ercanlar muhabbeti gibi takımda kolej havası var falan değil bu muhabbet. Ama e, egoların sıfırlandığı, herkesin kendini eşit gördüğü, kimsenin ön plana çıkmadığı bir takım havası var ki Diagne burada ya bana kasıtlı olarak böyle bir şey uygulanıyor bile demiyor. Ya bu Ca- Ca- söyleyeyim.
Önceden de öyle bir düşüncesi vardı.
Ya mutsuzluğu var.
Bu sene artık yok.
Her her maç sonu mutsuzluğu var.
Evet.
Yani maç içinde mutsuzlukları var. Kaçan pozisyonda birçok bende jest mimiği var fotoğraf olarak.
Ben o zaman ben o zaman bombayı patlatayım. Ben Ocak ayında Diagne satılırsa şaşırmam. Onu sana söyleyeyim. Sana katılıyorum. Ee, yani bir kere duygusal, kalbi temiz bir kere Diagne'nin. Aa, bu çok önemli ama Oca- Ocak ayında satılırsa şaşırmam.
Like atıyoruz değil mi arkadaşlar?
Bak bu da bu yayında kalsın. Demiş dersin.
Ben Ocak ayı ile alakalı e, favorim arkadaşlar. Daha önce de söyledim. Ocak ayı ile alakalı Mustafa
Mustafa.
Olabilir.
favorim. E, yazın yazla ilgili favorimi de söylüyorum şimdiden. Transfer programı yapmıyoruz ama Kerem, yani o şey yok. E, Ocak ayında gidecek üç tane oyuncu var. Şimdi anlaşıldı demiştim. E, gidecek oyuncular. E, ilk on bir oyuncuları değil demiştim. Yine iddiamın arkasındayım. Ekstra bir değişiklik yok. Olursa da haberdar ederim. Mehmet abiye de söylemedim o üç oyuncuyu.
O isimleri öğreneceğim bir. Burada sizle paylaşayım.
<laughs>
altı sekiz kenar forvet. İstihbarat olarak paylaşayım yani. Galatasaray şu an devre arası için üç bölgeye transfer artı Muhammed ya da Muhammed ya da Diagne giderse forvet alacaklar.
Ben gidecekleri söyledim. Ee, ya Muhammed Mu- Muhammed olayı bayağı bir şey ilerlemiş vaziyette.
Muhammed ya da Diagne satılırsa diyelim daha doğru ifadeyle.
Yani Ocak ayında benim için gitmemesi sürpriz olur. Yani şu tarih itibariyle söylüyorum. iki Kasım itibariyle söylüyorum. Ocak ayında gitmemesi sürpriz olur. Ocak ayında şimdiden gitmeyi planlayan da.
Biraz da Avrupa Ligi'ne bağlı. Avrupa Ligi'ne de bağlı bunların gidip gitmemesi durumu. Şu an iyi gidiyorsun.
Avrupa Ligi'ndeki Uğur senin e, ta- takipçin kemik bir takipçi. Bence öğren, hani e, onlara da aktarayım. Kendi kanalımda böyle kendi kanalımın reklamı gibi algılanmasın.
Evet. Mehmet abinin de kanalı var. Mehmet Özcan. Kaya'nın da kanalı var. Kaya Temel. Onlara da abone olsanız bize de like atarsanız seviniriz.
Ee, söylüyorum arkadaşlar şimdi tamam elbette gönül Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmeyi ister. otuz milyon euro, otuz beş artı cazibe. Ya bir de kendimizi kandırmayalım değil. Galatasaray çok iyi oynuyor Avrupa'da tamam hani Lazio ile Marsilya ne kadar yüzde yüzünü veriyor. Yani Lig bir ile İtalya Serie A mı Avrupa Ligi mi şimdi Galatasaray için Avrupa Ligi.
Evet.
Ben kendi adıma söyleyeyim. Avrupa Ligi'nde final oynayacaksak Galatasaray şampiyon olmasın ligde. Problem değil. Avrupa Ligi'nde ya da yarı final göreceksek de, de onun için de vazgeçiyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, şimdi üç nokta üç milyon euro bir ayak bastı parası vardı. Artı Galatasaray'ın da o Avrupa Ligi'ndeki konu yedi milyon euroydu. Şimdi iki galibiyet bir beraberlikten para geldi. Grubu lider bitirirse Galatasaray ki yarın olası senaryoyu söyleyelim. Lokomotif Moskova'yı Galatasaray yener. Marsilya Lazio maçı berabere biterse veyahut da Marsilya Lazio'yu yenerse Galatasaray burada Marsilya berabere kaldı mı lider çıkıyor grupta mesela.
Beraberlik.
Müthiş.
Çok iyi.
Ne oluyor? Ee, örnek verelim. Atalanta mesela gelebilecek grup ikincisine. Şampiyonlar Ligi'nden gelen takımla eşleşip o on altıya kalma maçı oynamıyorsun. Mart ayını görüyorsun. Bu bir. İkincisi gruptan çıkma artı bir nokta bir milyon elime kağıt kalem alıp hesapladım. on bir on iki milyon euro bir gelir dedim bu. Bunu neye bağlayacağım? Bu takım yirmi beş milyon euroya kuruldu. on tane transfer artı Halil'in kiralama maliyeti yüzde kırkını yüzde ellisini çıkartıyorsun. Küçümsenecek rakamlar değil. Onu söyleyeyim yani. Onun dışı yarın uzun uzadıya maçı da konuşuruz yani maçtan sonra. Benden bu kadar.
Durum böyle. Ee, Mehmet abi biraz e, konuşturalım dedik bu bugünkü yayınla alakalı.
Evet.
Kaya yayını kapatmış.
Benim arkadan aradılar ya.
Ben hadi size bırakayım. Devam.
Arkadan aradılar. Abi sende şey takılı mı?
Ee, evet.
Ha, mikrofonu mı? Alalım bunu.
Arkadaşlar durum böyle. Son bilgiler. Yarın inşallah stat önünden de güzel bir yayın açarız diyoruz.
Bir maç tahmini yapın, skor tahmini yapın.
Evet.
Skor tahmini alıp böyle bitirelim. Mehmet abi skor tahmini alalım. Şu an Florya'nın tam önündeyiz. Arkamız Florya.
Tam negatif insan ya bir bir ya iki bir. Bence zor maç olacak. Hocaya katılıyorum ben.
Ben de zor maç olarak düşünüyorum. Ee, yarın gol yememiz muhtemel olabilir.
İlk golümüzü yiyeceğiz. Bana öyle geliyor.
İlk golü yememiz muhtemel olabilir. Ama bir şekilde buradan iki bir galibiyetle ayrılacağımızı düşünüyorum.
iki sıfır diyorum ben de.
Yeneriz değil mi? Böyle evrene olumlu mesaj veriyoruz. Mehmet abi keşke sen de olumlu mesaj verseydin. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, yarın daha detaylı sorularınıza cevap veririz. Like atarsanız, beğenirseniz artık beğenin diyorum. Like'lar çok düşük.
Beğenin. En çok Uğur abi beğenin.
Teşekkür ediyoruz. Başka bir yayında görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.